Şimdi dizi değişkenlerle ilgili küçük bir uygulama yapalım. Uygulamamızda şunu yapacağız. Kullanıcıdan on adet sayı alacağız ve bu sayıları en büyüğünü e, bulup ekrana yazacağız. Dizi diye tanımlayalım. New int on elemanlı boş bir dizi olacak. Dolayısıyla burayı on şeklinde tanımlıyoruz. Dizimizi tanımladık. Şimdi kullanıcıdan sayı alacağımız için bir scanner tanımlıyoruz. Ve bu dizilerimizi için e, bir döngü kurduracağız. İ değişkeni lazım. Bir de en büyük sayıyı tutacak olan en büyük diye bir değişken tanımlayalım. E, kütüphaneyi ekleyelim. Eklendi yukarıya. Şimdi döngümüzü kuralım. For i eşittir sıfırdan i küçük olana kadar, ondan küçük olana kadar devam edecek. İ'yi birer birer artıralım. Evet, döngümüzü oluşturduk. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğiz. İlk önce sayıları alacağız kullanıcıdan ve bunu dizinin içine aktaracağız. Bu döngü, ilk döngü gördüğünüz gibi sayıyı alıp dizinin sıfırıncı elemandan başlayıp dokuzuncu indis numaralı elemanına kadar diziye aktarmamızı sağlayacak. Şimdi dizinin içinde kullanıcı tabi hangi sayıları girecek onu bilmiyoruz. Rastgele sayılar girecek. Bunların içinden en büyüğünü e, bulmasını sağlayacağız. Bunun için bir for döngüsü daha açalım. Neden birden başlattığımı biraz sonra anlatacağım.
Bunun sebebi şu, şu arkadaşlar. E, diz, ilk döngü başlamadan önce dizinin ilk elemanını en büyük olarak kabul edeceğim. Sonraki elemanlarla, yani ikinci sıradaki elemandan başlayarak eğer büyük varsa birbirleriyle yer değiştireceğim. Dolayısıyla dizinin e, varsayılan olarak ilk elemanını en büyük kabul ediyorum. Ve işleme başlıyorum. If diyorum. Dizinin i'inci elemanı, ki i birden başlayacağı için ikinci eleman olacak burada. Büyükse en büyükten büyükse yeni bir en büyüğümüz olacak. Dizinin ikinci elemanını en büyük, en büyük kabul edeceğiz ve bundan sonraki döngülerde e, en büyük sayı olarak onu yazacağız. Dolayısıyla şöyle yapıyoruz. En büyük eşittir dizinin i'inci elemanı diyoruz. Döngü bittikten sonra en büyük eleman buradaki en büyük değişkenine aktarılmış olacak ve biz de ekrana bunu yazdıracağız. En büyük eleman eşittir diyelim ve pardon en büyük değişkenini buraya yazdıralım. Evet, şimdi programımızı bir derleyelim. Hatamız var mı? Evet, şu an hatamız yok fakat e, şurada bir uyarı yazmadık. Hani sayı giriniz diye bir şey yazmadık. Bizden sayı girmemizi bekliyor. on tane sayı gireceğiz. Rastgele girelim. beş, iki, üç, altı, dokuz, dört, dört, iki, pardon beş, iki, üç dediğimizde onuncu elemanı da aldıktan sonra dizideki en büyük eleman, hatırlayın dokuz girmiştik. Bizim şurada yaptığımız bir döngü ile en büyük elemanı bulup ekrana yazdırıyor. Bu da kullanıcıdan data alıp dizi işleme, for döngüsüyle dizi işleme küçük bir örnek.